Ne oldu demezmiş. İlla yüzünü göğsünü çevirirmiş, buyurun dermiş. Peki bunlar lahikalardaki edeptir. Lahikalar. Son şeyimiz okusun lahikalar hakkında. Lahikalarda tevil yoktur, olamaz. Mesela imani mevzularda mana mertebesi vardır. Nihayetsiz 70.000. Yani bir kelimede imani mevzularda bu çiçekte esma cihetiyle bakarsın, sıfat cihetiyle bakarsın, şuunat cihetiyle bakarsın, akıl cihetiyle bakarsın, kalp cihetiyle bakarsın. Lahikalarda tevil yoktur, mana mertebesi yoktur. Ne diyorsa sarihtir, odur. Mesela siyasete girmeyiniz. Giriniz anlaşılamaz. Yani nettir. Lahikalar emirdir. Mesela Kur'an'daki gibi. Ve akimu selavatü zekat. Zekatı verin, namazı kılın. Yani öyle demiş ama namazı kılın demiş ama kılmamak da var. Kılın emrinin içerisinde kılmamak var mıdır? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında olmayın, karşısında olun. 2 Emirdağ 2, 206. sayfada bu esari emirin yanında da olun olabilir diye mana olur mu? O zaman hakkımı selavatü zeka. Zekatı verin diyor ama vermeyin de anlaşılıyor. Kur'an'da anlaşılıyor mu bir şey? Onun için lahikalarda mana mertebesi yoktur. Sarihtir, emirdir. Bu yapın değilse ya yapın diyor mana ama bir manası yapmayın, yani yapmasan da olur anlaşılır diye böyle bir şey yoktur. Çünkü muhkemattır, zaruriyattır, muselemattır, esasattır. 4. Muhkemattır, esasattır, zaruriyattır ve musellemattır. Kimisi itikattır, kimisi İslamiyettir, kimisi Risale'nin temelidir, kimisi de senin yapman gereken mecburi düsturlardır, kaidelerdir. 4 tanesi. Bir tanesi itikattır, bir tanesi İslamiyettir, bir tanesi Risale'deki emirdir. Olmazsa olmaz. Bir tanesi de senin iştirak amaliye, uhreviye girmene şarttır. Mesela esasattır, ihlas kaideleri. Esasattır. Öyle diyor. Bu esastır diyor. 4 tane düstur var orada. Bu esastır. Lahikalarda tevil yoktur, olamaz. Çünkü emir ve nehilerden müteşekkildir. İmani ve ilmi mevzularda mana mertebeleri olduğundan manalar farklı farklı anlaşılır. Bir abi 16. sözü farklı yapar.
Başka abi başka yapabilir. Başka abi bir başka şekilde yapabilir. Çünkü mana mertebesi nihayetsizdir. Kimisi huvel evvelu vel ahiru vel zahir vel batın. Evvel ismiyle izah eder, ahir ismiyle izah eder, zahir ismiyle izah eder, batın ismiyle izah eder o mevzuyu. Kendi alemine yaptığı tesire göre ders yapar. Lahikalarda bu yok. Evvel ahir isme göre değil. Ne diyorsa öyledir. Nettir. Kişilere göre manası değişmez demektir lahikalar. Bir de okuyayım, çünkü emir ve nehilerde müteşekkildir. İmani ve ilmi mevzulardan mana mertebeleri olduğundan manalar farklı farklı anlaşılır. Fakat lahikalar nas, muhkemat, esasat ve zarurat olduklarından farklı farklı anlaşılamazlar. Emrolunduğun gibi olursan istikametli olursun ki Allah Celle Celaluhu kayırır, korur ve kollar seni. Eğer Risale-i Nur'un lahikalarına yapamasan bile kabul edeceksin. Doğru budur. Yapamıyor. En düşük seviye şudur. Kabul edip yapamıyorum diyeceksin. Bu sefer lahikalar seni kollar, korur, kayırır, muhafaza eder.
Yapmıyorum abi.
Yapmıyorsa koyurma, korumaz, kayırmaz, muhafaza etmez, içine almaz seni.
O manada değil mi?
Değil mi? Misal.
Yapamıyorum dediniz ya abi, yapmıyorum yani demek.
Ha yapmıyorum dese, ha yok yapamayanlar var mesela. Diyelim ki yapamıyor adam. Ama şöyle diyor. Hakikaten yapamıyor ama vallahi Harun dediğin doğru ha. Doğru odur arkadaşlar ama ben yapamıyorum. Ha aferin bu. Aferin buna. Çünkü Risale'de söylüyorum bu cümleyi. Neden? Ahkamı yapmasa da, yapamasa demiyor. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmektir. Mektubatımı getirir misin şey? Ahkamı yapmasa da, bak ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmek gerektir. Nerede geçiyor hatırlayan var mı? Olmaz. Mektubatta da ahkamı hak bilse de, hak bilse de, ahkamı yapamasa da demiyor. Sakın ha yapmasa, yapmasa da ya yapamıyorum. Lahikalar yapamayacak şey değildir. Ver abi. Çünkü umumu hukuktur. Lahikalar, dusturlar şahs-ı manevi yapamasa diye geçmez. Yapamasa olmaz. Yapmasa. Bak göstereyim size.
Yapamayacağı bir şey emretmiş gibi oluyor öyle olunca.
Evet, o zaman Allah emretmiş gibi oluyor.
Ötekiler de isyan etmiş gibi.
453. Okuyorum. Belki ben yanlış naklettim. Onun için açıyorum. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmek gerektir. Yeri gösteriyorum. Ahkamı yapmasa da virgül ahkamı hak bilmek gerektir. Atıflarını söylüyorum, açılımlarını. Daha geniş izah istiyorsan. Kastamonu 195, Lemalar 56, Barla 53, Mektubat 453.